Helal olsun.
Geçen de şurada bulduk. Bunlar Suriyelilerin ama. Dolarlar vardı içinde, verdi.
Böyle olmak lazım. Kimsenin parasına tenezzül etmemek lazım.
Ha. Ya.
Atmasın olsun.
Sahibi gelirse.
Nerede buldunuz tam olarak?
Tam şu şey direkle şu şey var ya.
Evet.
Onun az ilerisinde. Şu kapının.
Hı hı.
Buna araba da geçmiş.
Araba da geçmiş.
Hı.
Evet. Ama senin yaptığın çok duyarlı bir şey. Helal olsun.
Bu ilk değil, hep bulduğumuzda veriyor zaten.
Yani güzel bir örnek bir davranış.
Başkaları olsa vermez gerçekten yani.
Nasıl?
Başkası olsa vermez.
Tabii ki bu takdirle karşılanacak bir olay. Yani hoş bir şey.
Evet. Abla iyidir, verir.
Evet.
Tanıyorum ben onu.
Helal olsun. Bekleyeceğim biraz ama olsun.
Ben teslim alayım size alayım. yüz
Bayağı bir para var.
yüz yetmiş beş.
Adam bilet parası.
Bozuklarla beraber yüz yetmiş altı lira resim de mevcut. yüz yetmiş altı. Kimliğine bakayım.
Vatandaşlık görevi.
Biz de teşekkür ederiz.